Eskişehir'deki orman yangınında şehit olan on emekçiden biriydi Tolunay Kocaman. Göreve yeni başlamıştı, henüz on günlük evliydi. Genç çift balayından üç gün önce dönmüştü. Yeni bir hayat kurmanın heyecanını yaşarken alevlerle mücadelede şehit olan Kocaman'ın yürekleri dağlayan hikayesini çocukluk arkadaşı anlattı.
Üç gün önce balayından geldi. Bilecik'e göreve gönderildi. Hani Bilecik'te gitti mi onu bile bilmiyorum. Hemen geri Eskişehir'e çağırdılar. Yani balayından sonra direkt yangına geldi. Ben itfaiye personeliyim. Şehadet şerbetini içen Tolunay kardeşim de orman personeliydi. Bir ay önce göreve başlamıştı. Dün hep beraber çalıştık. Tamamen bütün günümüz beraber geçmişti. Bugün ben erzak yardımı götürdüm yangın bölgesine öğlenden sonra. Tolunay geldi su takviyesi almak için. Arabadan neşeyle indi. Hatta şey dedi, açılın Tolunay geldi falan gibi espriler yaptı. Hiç tokalaşmadı, geldi sarıldı, abi ne yapıyorsun, burada mıydın, ben seni görmedim bugün falan filan dedi. Bizim de itfaiye arabamız boştu, su almaya gidecektik. Çok sohbet edemedik. Suyum yok dedi, su verdim. Arabada biraz erzak vardı, yanında dursun acıkırsan yersin dedim. Son anımızmış. Bilmiyordum. Şehadet haberini akşam yedide arkadaşlarımdan öğrendim ama kesin bilgi olmadığı için kimseyle paylaşamadım. Telefonla görüşme sağladık. Hangi bölgede olduğumuzu sorduk birbirine. Bölgesinin çok kötü olduğunu söyledi. Zaten çok korkusuz birisiydi. Ben yaparım, ben ederim derdi.